Kur'an yolunda gitmek, Kur'an'a göre yaşamak, ilme göre, bilime göre yaşamak demektir. Ve dürüst, namuslu bir şekilde çok kitap okuyarak insanlara faydalı işler yapan ve özgür bir şekilde ve bağımsız bir şekilde yaşayan kişilerin hayatıdır. Aslında Kur'an hayatı böyle bir hayattır. Bireysel ibadetleri toplumu ilgilendirmez. O Allah ile sizin aranızda özel bir meseledir. Siz dindarlığınızı sadece Allah'a gösterin, insanlara göstermeyin. Siz insanlara göstereceğiniz şey bilginiz ve ahlakınızdır, dürüstlüğünüzdür. Onun için insanlar arasındaki üstünlük ölçüsü bilimdir diyor Kur'an-ı Kerim. Bilimde kim önde ise, kim ona daha çok önem veriyorsa namazı niyazı olmadığı halde daha üstün bir şekilde gelmektedir. Dünyaya bakmanız yeter.